KUR'AN'IN HAKİKATİ, Profesör Doktor Mehmet Emin MAŞALI, İstanbul Müftüsü. Başlıkta geçmekte olan Kur'an'ın hakikati ifadesinin, Kur'an'ın gerçeği ve ne olduğu anlamlarında kullanıldığını söylemek gerekir. Böylece yazıda Kur'an'ı tanıtıcı nitelikte ve özet niteliğinde bir değerlendirilmeye gidileceği de peşinen ifade edilmiş olmaktadır. Bu çerçevede öncelikle şunu belirtmek gerekir ki Kur'an, Kur'an şeklinde hemzeli veya Kur'an şeklinde hemzesiz olmak üzere fulan kipinde bir mastar olarak değerlendirilmiştir. Hal böyleyken sözlüklerde ve Kur'an ilimlerine dair eserlerde kelimenin tekrarlamak anlamındaki karaya fiilinin mi yoksa toplamak, bir araya getirmek anlamındaki karaya fiilinin mi mastarı olduğu yönünde farklı etimolojik izahlar yapılmıştır. Kelimenin asli manasının toplamak, bir araya getirmek olduğu, okuma eylemine de harf ve kelimelerin birbirine eklenip bir araya getirilmesine sahne olduğu için bu ismin verildiği fikri kabul görmüştür. Bu iki anlamın ötesinde kelimenin aktarmak, tebliğ etmek, duyurmak gibi manalara geldiği de vakidir. Nitekim selamın tebliğ edilmesinin kıraat, okumak olarak ifade edilmesi bu yönde kullanıma örnek gösterilebilir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelen vahyin bir mesaj ve tebliğ konusu olması dikkate alındığında Kur'an kelimesinin aktarmak, tebliğ etmek anlamını içerdiği, dolayısıyla da Kur'an'ın ilk emri olan ikra emrinin de tebliğ et anlamına geldiği söylenebilir. Kur'an her şeyden önce Allah'ın sözüdür. Ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir elçi melek aracılığıyla bildirilmiştir. Kur'an'ın bir vahiy ve ilahi kelam oluşu imani bir husus olup, bunun kabulü mümin ve Müslüman olmanın en öncelikli şartıdır. Bu yüzden İslam düşünce geleneğinde anılan hususlar mevcudiyetleri ve mahiyetleri itibariyle tartışma konusu yapılmamıştır. Kur'an'ın Allah kelamı ve vahiy oluşunun nasıllığı, yani keyfiyeti üzerine serdedilen değerlendirmelerde ise onun hem lafız hem mana olarak vahyedildiği ve Allah'ın zati sıfatlarından biri olan kelam sıfatının tecellisi olduğu görüşü kabul görmüştür. Kur'an'ın yazıma konu olan bir yönü vardır. Hz. Peygamber Kur'an'ı sözlü olarak tebliğ ettiği gibi yazıyla da kayıt altına aldırmış, böylece onun muhataplara daha sağlıklı ve hızlı ulaşmasını sağlamıştır. Kur'an, Hz. Peygamber döneminde kitap formunda bir araya getirilmemiştir. Bu yöndeki ilk adımlar Hz. Ebubekir döneminde atılmış, Hz. Osman zamanında ise Kur'an iki kapak arasına alınarak mushaf olarak tesmiye edilir olmuştur. Mushaf, ayetler ve ayetlerin bir araya gelmesinden oluşan sureler şeklinde iki temel yapısal birime sahiptir.
Genel kabule göre Hz. Peygamber'in Mekke'den Medine'ye hicretinden önce inen ayet ve sureler Mekki, hicretten sonra inenlerse Medeni olarak isimlendirilmiştir. Bu iki ayet sure grubu arasında gerek üslup gerekse muhteva bakımından bazı farklar mevcuttur. Mushaf Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle son bulan 114 sureyi ihtiva etmektedir. Sure başlarında bulunan bağımsız harflerde hurufu mukaddaa olduğu gibi kimi Kur'an ifadelerinin müstakil bir ayet olup olmadığı yönündeki fikir ayrılığına bağlı olarak ayet sayısı hakkında farklı değerlendirmeler söz konusu olmuştur. Ayetlerin sure içi sıralaması bizzat Hazreti Peygamber tarafından yapılmıştır. Genel kabule göre surelerin mushaftaki sıralaması da yine Hazreti Peygamber'e aittir. Ayet ve surelerin mushaf içi sıralaması onların vahyediliş sırasından farklıdır. Bu durum ayet ve surelerin iniş sırasını ifade eden nüzul tertibiyle mushaftaki yerini ifade eden tilavet tertibi şeklinde iki sıra ve dizimden bahsetmeyi mümkün kılmaktadır. Kur'an'ın okuma ve tilavete konu olan bir de sözel boyutu söz konusudur. Kıraat. Kur'an'ın kıraati bizatihi ibadet yönü olan bir husus olduğu gibi namazın da temel rükünlarından biridir. Kur'an kelimelerinin nasıl okunacağı hususunda sahabeden farklı uygulamalar yani kıraatler varit olmuştur. Ana kaynağı sahabe arasındaki lehçe ve ağız farklılığı olan bu uygulamalar, kıraatler, nüzul döneminde varlık kazandığından tamamının Hz. Peygamber'in onayına nail olduğunu söylemek mümkündür. Öte yandan Kur'an kelimeleriyle ilgili olarak nüzul döneminde mevcudiyete sahip olmayıp da sonraki süreçte varlık kazanmış olan hiçbir okuyuş ve telaffuz biçimi kıraat olarak değerlendirilmemiş ve muteber kıraatler arasında kendine yer bulamamıştır. Kur'an bizatihi kendisinin de beyan ettiği üzere benzeri ortaya konulamaz niteliktedir ve bu yönüyle de Hz. Peygamber'in peygamberliğinin en temel kanıtıdır. İslam alimlerinin değerlendirmelerine konu olduğu üzere Kur'an, hem lafzi özellikleri hem geçmiş, şimdi ve geleceği kuşatacak nitelikteki mana ve mesajı hem de insanlar üzerinde oluşturduğu müsbet dönüşüm, yani hidayet kaynağı olması yönleriyle mucize olma özelliği taşımaktadır. Kur'an'da işlenen, ele alınan en temel konu tevhiddir. Allah'ın ilahilik noktasında eşsiz olduğu, gerek kainatı yaratırken, gerekse sevk ve idare ederken hiçbir ortağa ihtiyaç duymadığı ve bir başka varlığa benzemekten öte olduğu, yani uluhiyet fikrini ihtiva eden tevhid anlayışı, Kur'an'ın bütün öğretilerine sinmiştir. Bunun dışında Hz. Peygamber'in peygamberliğinin kabulü, yani nübüvvet ve ölüm sonrası hayatın gerçekliği, yani ahiret konuları da Kur'an'ın inançla ilgili en temel öğretileridir.
Bu konular özellikle Mekke döneminde inen ayetlerde ele alınmış, ilk muhatapların benimsediği şirk, putperestlik, inanç sisteminin yanlışlığı, edebi yönü ve uyarı tonu yüksek bir üslupla ortaya konmuştur. Kur'an'da dini yükümlülükler ve hukuki düzenlemelerde önemli bir yer tutar. Ahkam. Mekki ayet ve surelerde genel bir çerçeve olarak işaret edilen bu hususlar, medeni ayet ve surelerde detaylı bir biçimde hükme bağlanmıştır. Bu çerçevede ibadetlerle gündelik hayata yani muamelata, cezalara yani ukubata ve devletler hukuku kapsamına giren konulara ilişkin hukuki düzenlemelere gidilmiş ve bir dizi dini yükümlülük hükme bağlanmıştır. Kur'an, insanlar arası ilişkilerin sağlıklı bir zeminde yürümesini sağlayacak değerlere yani ahlaka da sıklıkla vurguda bulunmuş, hatta başta inanç esasları ve ibadet niteliğindeki ameller olmak üzere tüm dini kabul ve yapıp etmelerin ahlaki bir tutumu sonuç vermesinin gereğine işaret etmiştir. Bu açıdan bakıldığında Kur'an, inanç, ahkam, ahlak arasında çok güçlü bir ilişki kurmuş, bunları birbirine sıkı sıkıya bağlı alanlar olarak değerlendirmiştir. Böyle olduğu içindir ki Kur'an'da hukuki düzenlemeler, iman ahlak temelinde işlenmiş, amel ve ahlaka yansımayan inancın salt bir iddiadan ibaret olacağı sıklıkla vurgulanmıştır. Kur'an özellikle inanç ve ahlakla ilgili öğretilerini temellendirmede, önceki peygamberlere ve onların kavimleriyle olan mücadelelerine sıklıkla atıfta bulunmuştur. Kıssalar. Bu yöndeki Kur'ani anlatımlar tarihi bilgi vermek gibi bir amaca yönelik olmayıp, ilahi emirler doğrultusunda hareket edenlerin Allah'ın desteğiyle kurtuluşa erdikleri, ilahi talimatlara karşı çıkanların akıbetinin ise hep hüsran olduğu gerçeğini gözler önüne sermeyi hedeflemiştir. Kur'an'ın özünde sözlü bir hitap oluşunun kaçınılmaz sonucu olarak kimi zaman aynı kıssa Kur'an'ın muhtelif surelerinde tekrarlanmış, ne var ki her birinde kıssanın o surenin indiği dönemde Müslümanların içinde bulunduğu şartlarla paralellik arz eden bölümüne yer verilmiştir. Kur'an'ın tarihin belli bir zaman diliminde 20 küsur sene zarfında parça parça ve çoğu zamanda bir takım olay ve sebeplere bağlı olarak inmiş olması, yani sebebi nüzulü, anlamının belirlenmesinde nazil olduğu dönemin tarihi şartlarını ve inişine sebep teşkil eden olay ve hadiseleri dikkate almayı kaçınılmaz kılmıştır. Tüm vahiylerin vahyi alan peygamberlerle vahyin ilk muhataplarının dilini esas alması şeklindeki ilahi sünnet yasa gereği, Kur'an'da Arap dili üzerinden vahyedilmiştir. Bu durum Arap dil bilgisini Kur'an'da Allah'ın neyi kastettiğinin tespiti için önemli bir araç kılmıştır.
Kur'an'ı insanlara tebliğ etme görevinin Hz. Peygamber tarafından yerine getirilmiş olması, Kur'an'da aktarılan dini ve ahlaki yükümlülüklerin Hz. Peygamber'in Kur'an mesajlarını pratik hayat düzlemine nasıl aktardığını gösteren siret ve sünnet bilgisi üzerinden öğrenilebileceğini, bu iki bilgiyi devre dışı bırakan anlayışın asla kabul edilemeyeceğini göstermiştir. Kur'an'ın bazı beyanlarının genel, yani am ve kapalı, yani mücmel olması da bu ifadelerde neyin kastedildiğinin tespitinde siret, sünnet bilgisine başvurmayı zorunlu kılmıştır. Kur'an'ın anlamının sabit bir boyutu vardır ve bu da onun nazil olduğu dönemde oluşmuştur. Mana. Ne var ki Kur'an'ın anlam alanı ve delalet örgüsü, indiği dönemle sınırlı kalmamış, mümin gönüllerin ona tekrar tekrar yönelişiyle, nüzul dönemi itibariyle ifade ettiği temel anlamla irtibatlı yeni anlam boyutları kazanmıştır. Mesaj. Öte yandan Kur'an, indiği dönemde hayata doğrudan müdahalede bulunmuş ve hayatla iç içe kılınarak amel ekseninde anlaşılmıştır. Böyle olduğu içindir ki, Kur'an'a tematik bir metin gibi yaklaşmak ve Kur'an'ı anlama faaliyetini salt akli, zihni, entelektüel bir çaba olarak görmek imkansızdır. Rabbim cümlemize Kur'an'ın hakikatini hakkıyla kavramayı nasip eylesin.